Ey gönül ehli kardeşim! Bil ki ölümü çokça anmak, karanlık bir korkunun değil, hakikate açılan bir kapının adıdır ölüm. Nefsi titreten bir fısıltı değil, kulağımıza hakikati öğreten ilahi bir öğretmendir. Çünkü insan, faniliğini idrak ettiği ölçüde Rabbine yaklaşır. Kalbi dünya perdelerinden arındığı ölçüde ebediyetin kokusunu duymaya başlar. Ölümü hatırlamak, seni karamsarlığa sürüklemez aksine. Neyi sevmen, neye yönelmen, neyi terk etmen gerektiğini öğretir. Zira insan ölümün gölgesini unuttuğunda, dünya ona olduğundan büyük görünür. Nefsin arzuları sonsuzmuş gibi gelir. Oysa ölüm, her şeyin geçici olduğunu fısıldayan bir rahmettir. Gafletle kaplanan gönüller, ölümü anınca yumuşar nefis, kibir dağından iner. Kalp, hakikatin önünde boyun büker. Çünkü ölüm, herkesi eşitleyen büyük hakikattir. Sultanla hizmetliyi aynı kapıda buluşturan, zalimi mazlumla yüzleştiren bir tecellidir. Ey can! Ölümü çokça an ki, her nefeste bir adım daha kulluğa yaklaşasın. Her gün yeni bir tevbe kapısı açılsın. Çünkü ölüm hatırlanınca, kalp dünyaya değil, sahibine yönelir. Nefs, arzularının gemini gevşetemez. Gönül, emaneti taşımayı öğrenir. Ölümü anmak, seni korkuya değil, teslimiyete çağırır. Ben kimim, nereye gidiyorum sorularını gönlüne bırakır. Bu soruları duyan kalp, boş sözlerden, kırıcı davranışlardan, faydasız tartışmalardan uzaklaşır. Çünkü bilir ki, gün gelip tüm sözler susacak. Yalnızca ameller konuşacaktır. Ölümü anmak, yaşamanın kıymetini bilmektir. Her günün bir hediye olduğunu fark etmektir. Sevdiklerine yarın demeden bugün iyilik etmektir. Nefsin isteğini değil, ruhun çağrısını duymaktır.
Ey gönlü Rabbine dönmek isteyen kişi! Ölümü çokça an. Çünkü ölüm bir son değil, vuslat kapısıdır, karanlık değil, nurun başlangıcıdır. Ve unutma, ölüm sana kaç diye değil, uyan diye seslenir.